Türkiye-Çekya maçının ardından hemen bir video yapmak istedim. Şu an saat gece 2'yi çeyrek geçiyor ve ben kamera karşısındayım. Tabii ki konseptimiz yabancıların yorumları. Bu maç genelinde sosyal medyada, haber sitelerinde neler yazılmış, hakem, takımımız ve Çekya hakkında ne gibi yorumlar yapılmış, gelin hep birlikte bakalım. İlk iki yorumumuz her zaman olduğu gibi öncelikle Transfermarkt'ta yapılan yorumlardan. İlk yorumda Türkiye, Gürcistan ve 10 kişi kalan Çekya'ya karşı maçları zor kazanarak sanki dünya şampiyonu gibi davranıyor yazmış yazan kişi. Yani doğal olarak başarımızı kutluyoruz. İyi ya da kötü bir şekilde turnuvada gruptan çıkmayı başardık. Gruptan çıktıktan sonra gerisi çok da önemli değil. İkinci yoruma geçmeden önce yabancıların yorumlarına baktığımda herkes hakemin bizden yana kararlar verdiğini düşünüyor. Bizse tam tersi bize verilen kartlarda bize haksızlık yapıldığını, belki de yediğimiz golün yanlış karar verildiğini düşünüyoruz. Yorumda Çekler soyuldu, Yıldız için temiz kırmızı kart demiş yazan kişi. Kenan Yıldız tamam ilk pozisyonda rakibinin ayağına basmış olabilir, sarı kartı hak etmiş olabilir. Fakat ikinci sarı kart istedikleri pozisyonda bence hiçbir şey yoktu. Gayet temiz bir pozisyondu. 10 kişi kaldıktan sonra bize de bir kırmızı kart verdirmeye çalıştılar. Tabii bunu başaramadılar. Nasıl olduysa oyuna gelmedik bu sefer. Sıradaki yorumumuz ise BBC'nin maç hakkında yaptığı haberin altına yazılan yorumlardan. Yorum yapmasam iyi olur. Bu hakem bana da sarı kart verebilir demiş yazan kişi. Gerçekten de o hakem nasıl bir hakemdi öyle ya. Bir daha tekrardan böyle büyük bir turnuvada böyle bir hakeme şans verirler mi? Bence vermeseler iyi olur. Maçı hiç oynatmadı. Oyunu oynatmak yerine sürekli olarak kime kart gösterebilirim gibisinden çok saçma bir tavır içindeydi. Bunun sonucunda da 18 tane mi ne kart çıktı herhalde. Yedek kulübesi, tercümanlar, bilmem neler falan derken yani taraftarlara kadar iş uzayacaktı neredeyse. Bunu destekleyen başka bir yorum daha var. Hakem oyunu mahvetti. Bunu söylemekle birlikte tebrikler Türkiye. Umarım onlar ve Romanya futbol elitlerini 2 hafta daha tetikte tutarlar demiş yazan kişi. Büyük ihtimal bir Romanya vatandaşı. Yani milli takımımız çok iyi futbol oynamıyor. Bunu hepimiz kabul ediyoruz zaten. Taktik olarak da çok istediğimiz bir taktikte oynamıyoruz sanki. Bazı oyuncuları ısrarla farklı şekilde değerlendiriyor Montella ve bu maçta bazı hatalarından vazgeçmeyi denedi aslında. Örnek olarak Barış Alper Yılmaz'ı forvet yerine bu sefer sağ kanatta kullandı. Maçın oyuncusu seçildi. Bu maçın ardından kesinlikle piyasasını yükseltti Barış Alper Yılmaz. Maçın sonlarına doğru olsa da turnuvada ilk kez gerçek bir forvet oyuncumuzu oyuna soktu. Milli takımımız uzun yıllardır olduğu gibi forvetle oynamaya alışık bir takım. Forvetsiz bir düzende 4-6-0 gibi bir düzende gol bulmakta gerçekten zorlanıyoruz. Bireysel becerilere bakıyor. Uzaktan şutlar ya da rakibin yaptığı hatalardan gol bulabiliyoruz. Organize bir atak yapamıyoruz. Fakat Cenk'in de turnuva için çok hazır olmadığını düşünüyorum fiziksel olarak. Bütün bir maçı çok da kaldırabilecek gibi gözükmüyor. BBC'deki 3. yoruma geçmeden önce gördüğüm kadarıyla Avrupa'da hala Türklere karşı Çok büyük bir nefret var. Ta Osmanlı'dan gelen bir nefret büyük ihtimal. Şöyle yazmışlar. Türk taraftarları iğrenç. Maçın başından sonuna kadar rakip takım topa sahip olduğunda sürekli yuhaladılar yazmış. Hemen altında ona da biri cevap vermiş. Sanırım futbol izlemeye yeni başladın. Çünkü rakip takımı yuhalamak zamanın başlangıcından beri var olan bir şey. Bu kadar ağlayacaksan golf veya başka bir şey izle. Ama dikkat et, bazen sopayı ne kadar agresif salladıklarına da üzülüp sinirlenebilirsin demiş cevap veren kişi. Almanya'da belki de Alman taraftarlar bile bizimkiler kadar maça ilgi göstermiyor olabilir. Sağ olsunlar vatandaşlarımız, orada yaşayan gurbetçilerimiz milli takımımızı şu ana kadar hiçbir maçta yalnız bırakmadılar. Çok üstün bir şekilde varlıklarını hissettiriyorlar takımımıza. Hani deriz ya sahadaki 12. adam taraftardır diye, o 12. adamı layığıyla yerine getiriyorlar. Yabancılar da işlerine gelmediği zaman Türkler sürekli gürültü yapıyor falan demeye başladılar. Bir sonraki yoruma baktığımızda yine BBC'de yapılan bir yorum. Boğaziçi çevresinden gelen birçok insanın hakemin harika bir maç yönettiğini ve Çeklerin sadece mızmızlandığını düşündüğü anlaşılıyor. Sözlerimi unutmayın. Bu adamı bu turnuvada bir daha göremeyeceksiniz demiş. Hani dedim ya, Avrupalılar daha çok Türklerden yana olduğunu düşünüyorlar hakemin. Hakem bence iki taraf için de gerçekten çok kötü bir maç yönetti bu akşam. Yani kim sızlansa bence haklılık payı var. Yine benzer bir yorum var. Hakem oyunun kontrolünü kaybetti. Türkiye ilerleyemeyecek. Her zaman olduğu gibi fazla duygusal demişler. Tamam, duygusal olabiliriz. Belki turnuvada ilerlemekte de zorlanabiliriz. Ama bu futbol 90 dakikaya bakıyor. Avusturya her ne kadar bize hazırlık maçlarında sıkıntı çıkarmış olsa da 90 dakika içinde neler olacağı hiç belli olmaz. Bence Avusturya'yı eleyebilecek güçte bir takımız. Bir sonraki yoruma geçtiğimizde yine hakem üzerinden giden bir yorum var. Hakem berbattı, tamamen kontrolü kaybetti. Kesinlikle kirli bir oyun değildi, ateşliydi evet ama bu hakemin eseriydi. Çekya 10 kişi kaldıktan sonra hayranlık uyandıracak şekilde savunma yaptı ve beraberliği sağlamak için çok iyi iş çıkardı. Ancak şık olmadan son bölgede kalite eksikliği çektiler. Oysa Türkiye Barış Alper Yılmaz ve Çalhanoğlu'nda gerçek yeteneklere sahip. Bu da nihayetinde farkı yarattı demiş. Çekya yaratıcılık konusunda sıkıntı yaşadı. Doldur boşaltlarla, ortalarla gol bulmaya çalıştılar. Hele ki kullandıkları uzun taçlarla bizi çok zorladılar. Kafa toplarına çıkmakta zorlandık. Ama söyledikleri gibi Barış Alper Yılmaz gerçekten maça damgasını vurdu. Sağ kanattan yaptığı bindirmelerle rakip defansı çok zorladı. Onun ceza sahasını karıştırdığı pozisyonların bir tanesinde de zaten golü bulduk. Genel olarak yabancı taraftarların yaptığı yorumlardan sonuncusuna geldiğimizde hakem oyunu mahvetti ve insanı düşündürüyor. Acaba kalabalıktan mı korktu? Romanya yıllar önce Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası değil miydi yazmış. Altına da hemen biri cevap yazmış. Aslında etnik olarak Macar. Hem onlar hem de Romanyalılar Türkleri sevmezler demişler. Az önce de anlattığım gibi Avrupa'da hala Türklere Osmanlı'nın torunları gözüyle bakıyorlar ve hala bizden nefret ediyorlar. Zaten Avrupa Birliği'ne giremiyor oluşumuzun da belki de başlıca sebeplerinden bir tanesi bu. Adamlar tarihi unutmuyorlar.
Maçı izlerken benim de aklımdan geçmedi değil. Yani böyle bir yönetim pek görmedik böylesine büyük turnuvalarda. Saçma sapan kararlar verdi hakem. Umarız bir daha böyle bir turnuvada görmeyiz kendisini. Yorumların dışında biraz da internet sitelerinde yapılan haberlerin önemli noktalarını almaya çalıştım. İlk olarak The Guardian'ın internet sitesinde yapılan habere bakalım. Başlıkta Tosun'un Çek Cumhuriyeti'ndeki 10 kişilik yangını nihayet söndürmesinin ardından Türkiye ilerleme kaydetti demişler. Çek Cumhuriyeti'nde Barak'ın ilk yarı ortasında iki sarı kartla gönderilmesinden sonra akşamı rahatça bitirmeleri gerekiyordu ve Hakan Çalhanoğlu'nun devre arasından sonra harika bir şekilde bitirmesiyle kesinlikle bunu yapacaklarına emin gibiydiler. Ancak onlar her şeyi kolay yoldan başarabilme becerisine sahip görünmüyorlar. Cenk Tosun sonunda sinirlerini yatıştırdı ve mücadele eden Çekler elendi. Yani biraz hızlıca yaptığım için tercümede sıkıntılar var. Biz kolay yoldan hiçbir şeyi kazanamıyoruz millet olarak. Genellikle bu milli maçlarda daha çok ortaya çıkıyor. Zor şeyleri seviyoruz. Son saniyelerde ıkına sıkına artık yumurta kapıya dayanıncaya kadar bir şeyler zorlanıyor, zorlanıyor. Son anda bir şeyler beceriyoruz. Zor olsa da efsanevi oluyor. Turnuvaya renk katıyoruz. Yine bu turnuvaya da renk katan takımlardan bence bir tanesiyiz. Ama adamlar gerçekten bizi iyi tanımışlar. Kesinlikle bir şeyi kolay yoldan becermeyi başaramıyoruz. The Guardian'dan sonra Eurosport'un internet sitesine baktım. Başlıkta şöyle demişler. Çekya 1, Türkiye 2. Hakan Çalhanoğlu ve Cenk Tosun'un ateşli karşılaşmada son 16'ya yükselişini onaylaması 10 kişilik Çeklerin evlerine dönmesiyle sonuçlandı denmiş. Haberin devamında da şöyle güzel bir paragraf var. Ay Yıldızlar için hiçbir şey rutin değil ama genellikle oldukça eğlenceli oluyor. Onlar 2008'de yarı finale ulaşma başarısını tekrarlamak için koyu atların arasında kalmaya devam ediyor gibi görünüyor. Özellikle kağıt üzerinde daha kolay görünen çekim tarafındalar demiş. Koyu atlar dedi işte turnuvanın büyük takımları. Her ne kadar ara sıra katılabilsek de biz de katıldığımız turnuvalarda öyle kolay lokma olmuyoruz. Ama diğer eşleşmelere baktığımızda belki de bir İspanya, İngiltere vesaire o tarz bir takım çekmektense bence Avusturya çok daha iyi oldu. Orta sahası çok güçlü bir takım ama diş geçirebiliriz diye düşünüyorum. Hemen ardından Gol.com'un İngilizce sitesinde yapılan bir habere bakıyoruz. Başlıkta Çek Cumhuriyeti için büyük hayal kırıklığı. 10 kişi kalanlar Euro 2024'ten elendi. Türkiye ise Thomas Souček ve ekibinin kahramanlıklarına rağmen son 16'ya ilerledi demiş. Gol.com'un yaptığı haber bana çok düşmanca geldi. Yani doğru kelimeyi kullanıyorum bilmiyorum ama biraz taraflı geldi. Fırtınalı bir maçta Türkiye kartlarla dolu bir hakemlik performansının büyük katkısıyla son 16'ya yükselme başarısı gösterdi demişler. Çekler maça sadece galibiyetin kendileri için geçerli olacağının bilinciyle çıktılar. Ancak Barak'ın 20. dakikada ikinci sarı kartla oyundan atılmasıyla büyük bir darbe aldılar. Barak'ın ikinci müdahalesi topu dokunmaya çalışırken rakibinin ayağına istemeden temas etmesiyle hakem ona sert bir şekilde kırmızı kart gösterdi Demişler. Dedim ya, taraflı konuşuyorlar. Bence gördükleri kırmızı kart öyle çok da hafif bir kart değildi. Olması gereken bir şeydi. Türklere karşı düşmanlık öyle böyle değil. Her yerde devam ediyor. The Athletic'in sitesinde de yapılan uzun yorumlardan bir parça seçtim. Yılmaz maçın oyuncusu seçildi demişler. Galatasaray ve Türkiye'nin hareketli hücum oyuncusu Barış Alper Yılmaz maçın oyuncusu seçildi. UEFA Teknik Gözlemci Paneli şunları söylemiş. Oyun boyunca sürekli bir tehdit oluşturdu. Çek Cumhuriyeti savunmasının arkasındaki boşluklara top taşıdı ve tehlikeli ortalar üretti demişler. Son günlerde çıkan haberlerde İngiliz kulübü Brighton'ın Barış Alper Yılmaz'la ilgilendiği söyleniyordu. Belki bu turnuva sonrasında daha büyük kulüplerin de ilgisi onun üzerinde yoğunlaşabilir. Umarım o da iyi bir takıma transfer olarak kariyerini ilerletmeyi başarır. Şu an saat 3'e geliyor. Uyku bastırmaya başladı. Sabah da erken kalkmam gerekiyor. O yüzden videoyu burada bitirmek istiyorum. Ama videoyu bitirmeden önce şunları da söylemek istiyorum. Montella umarım Avusturya karşısında 4-6-0 taktiğinde diretmeyi bırakır ve forvette en azından Cenk olur, Semih olur, birini oynatır. Çünkü biz forvet oyuncusuyla çok daha iyi oynuyoruz. Diğer türlü rakip ceza sahasına girdiğimizde ne yapacağımızı bilemeyerek sürekli olarak bocalıyoruz. Biraz daha sonuca odaklı hareketler yapabilecek, gol noktasında iyi vuruşlara sahip Cenk Tosun ya da Semih Kılıçsoy gibi forvetlerimizi sahada görürsek bence şansımız artacaktır. Sizler bu maç hakkında neler düşünüyorsunuz? Hakemin yönetimi nasıldı? Yabancıların söyledikleri gibi tavrı bizden yana mıydı yoksa iki takımı da mı katletti? Benim düşündüğüm gibi. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizce maçın oyuncusu kimdi bizim tarafımızda? Ve Avusturya maçına Montella hangi oyuncularla nasıl bir taktikle çıkmalı? Bu konuda da yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım Avusturya karşısında güzel bir galibiyetle turnuvada devam ederiz. Sağlıcakla kalın.